Merhabalar sayın arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Artık problemlerin temeline iniyoruz. Konumuz oran orantı. Oran ne, orantı ne, bunları öğreneceğiz ve oran orantı ile alakalı problemleri çözeceğiz. Grafiklerine bakacağız doğru orantının, ters orantının grafiklerine bakacağız. Ne zaman çarpılır, ne zaman bölünür bunlara bakacağız. En sonda aritmetik ortalamayla geometrik ortalamanın uygulamalarını yapıp, tanımlarını öğrenip, uygulamalarını yapıp konumuzu bitireceğiz. Ve sonra oran orantı ile alakalı sorular çözeceğiz. Problemlerin temeli dedik. Oran orantı problemlerin temelidir, evet. Çünkü oran yapmayı, orantı yapmayı bilmezsek sayı problemlerinde, kesir problemlerinde, yüzde problemlerinde zorlanacağız. O yüzden problemlerin ön koşulu ne? Oran, orantı konusunu iyi öğrenmek. O zaman gel bakalım. Oran neymiş? Oran, birimsiz oran ve birimli oran diye ikiye ayrılıyormuş. Aynı birimdeki iki çokluğun bölümüne oran denir. Oran bölme işlemi o zaman. Ama ne olacakmış? Aynı birim olacak. Örneğin boyları 150 ve 75 santim olan iki kardeşten uzun olanın boyunun kısa olanın boyuna oranı 150 bölü 75'ten 2 santimdir. Değil, santimlerde gitti 2'dir diyor. Tamam. Birimli oran farklı birimdeki iki çokluğun birbirine bölümüne denir. Yani 2 saatte 60 kilometre yol alan bir ağacın saatteki hızı 60 bölü 2'den 30 kilometre bölü saattir. Yani birimli oranda ne yapıyoruz? Sayısalcı arkadaşlar fizikten hatırlasın. Böldüğüm değerleri de kilometreyi saate böldüğüm için 30 kilometre bölü saat yazıyorum. Burada bakın yazmıyorduk. İşte joule bölü saat bilmem ne, bunlar tabii ben fiziği pek sevmezdim. Yani bilim olarak çok severdim. Ders olarak yeteneklerim olmadığı için fizik yapamıyordum. Bilmiyorum, örnek de veremedim ama bu şekilde sayısalcı arkadaşlar birimli ve birimsiz oran farkını anladı. Sayısalcı olmayanlar da anladı şu anda. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? 150 santim, 175 santim bunu böldüğümüzde 2 geliyor. Ama birimli iki birimi böldüğümde, kilometre ve saati böldüğümde orada neyi de yazmam gerekiyor? Kilometre bölü saat de yazmam gerekiyor. Ve burada matematiğin olmazsa olmazlarından ne vardı? Payda asla sıfır olmayacak. Yani A'nın B'ye oranı dediğimde A bölü B. Bakın şu da bölme işlemidir. Bunu da unutmayalım. A bölü B veya bu şekilde gösterilecek. Şu. Tamam. A bölü B demek ikisi de. İlk sorumuz.
3x eşittir 5y olduğuna göre aşağıdaki oranların değerlerini hesaplayınız. Basit temel kavramlar sorusu aslında. Ne diyeceğim? 3x'e 5y dediği için x'e karşısındaki 5k, x'e 5k, y'ye ise 3k diyeceğim. Soruyu çözeceğim. Şurada da çizgiler çıkmış. Burası x eksi 3y bölü x eksi y arkadaşlar. X'e 5k dedim. 5k eksi y'ye 3k dediğimde 9k yaptı. Bölü x eksi y 5k eksi 3k'dan ne yaptı? Eksi 4k bölü eksi 2k'dan cevabımız 2 geldi. Aynı mantık buraya da geldi. Karelerini alacağım. 5k'nın karesi 25k kare artı 3k'nın karesi 9k kare bölü 5k'nın karesi yine 25k kare, 3k'nın karesi eksi 9k kare. Buradan 34k kare geldi. Buradan ise kaç geldi? 16k kare geldi. K kareler gitti. 34 bölü 16. 2'ye böldüğünde 17 bölü 8 geldi. Bu da bu şekilde. Gelelim orantıya. Orantıda oranla bir alakası var. Kelime kökü çünkü orandan geliyor. İki veya daha fazla oranın birbirine eşitlenmesiyle oluşan ifadeye orantı diyormuşuz. Yani A bölü B, C bölü D'ye eşitse biz bu ifadeye A bölü B eşittir C bölü D kalıbına orantı diyoruz. Ve bu neye eşit oluyormuş? Bir K'ya. K'ya da orantı sabiti diyoruz. Örnek olarak 1 bölü 2 sayısını 3 bölü 6'ya eşitleyebiliriz. Ve buradaki K'mız en sade hali, yani 1 bölü 2. Veya işte 1 bölü 2, 3 bölü 6, 4 bölü 8'e de eşittir. Doğru mu? İşte bu ikili, üçlü, dörtlü, beşli çoğaltabilirsiniz. Bunu orantı diyoruz. Ve buraya geldiğimde bu orantıyı şu şekilde de yazabilirim. Hani bölme işlemini şöyle yazabiliyoruz dedik ya. Eşittir C bölü D. İşte sizin bu içler dışlar dediğiniz olay buradan çıkar. İçler ne, dışlar ne? İçler şu maviler, dışlarsa şu kırmızılar arkadaşlar. Bunlara dışlar denir. Buraya içler denir. İçler dışlar çarpımı da buradan gelir. B çarpı C eşittir A çarpı D'dir. Tamam mı? Bu da bu şekilde. Ve buradan ne diyebiliyormuşuz? Aşağıdaki ifade önemli. A'ya BK, C'ye de DK diyebiliyoruz. A'nın altında 5 var diyelim. B'nin altında 7 var diyelim. Burada A'ya 5K, B'ye de 7K'yı gönül rahatlığıyla D soruyu çöz. Tamam.
Aşağıdaki orantılarda sorulan ifadeleri bulunuz demiş. O zaman içler dışlar çarpımı gelecek. Ama içler dışlar 60 çarpı 4, 48 çarpı x yapmayalım. Sadeleştirebildiğim kadar sadeleştireyim. 60'ı 12'ye böldüm 5. 48'i 12'ye böldüm 4. Aslında buradaki 4 ile 4 ile sadeleşir. Artık bunu da öğrenelim. Tamam. Sadeleşen ifadeler. Mesela A bölü B, C bölü D. Kimler sadeleşir? Mesela B ile D sadeleşebilir. A ile C sadeleşiyorsa sadeleşebilir arkadaşlar. Turuncuyla göstereyim. Yani ya da farklı yazayım. A bölü B yine C bölü D. Kimler sadeleşebilir? A ile B burası, C ile D burası sadeleşebilir. Kesirler sadeleşebilir. Ama çarpım durumundaki ifadeler sadeleşmez. Yani bir yerde 3 bölü 6, burada 12 bölü x var diyelim. 6'ya böldüm 1, 12'ye böldüm, 12'ye 6'ya böldüm 2. Bunu yapamaz. Tamam. Sadeleşti. X eşittir 5 geldi arkadaşım. A'ya burada o zaman hemen bak. A bölü 3 şu soruya geldim. A bölü 3 B bölü 5 eşittir 7'ymiş. Ortayı görme. A bölü 3 eşittir 7'den A 21. Şimdi ortayı gör. B bölü 5 eşittir 7'den de B eşittir 35. 35 eksi 21 çarpı 2'den 42. Bu da eksi 7 yapacak. Bir otobanda saatte 120 km hızın üzerinde sürat yapmak yasalara göre suçtur. Radar vasıtasıyla araçların yaptıkları hızlar ölçülür ve hız sınırını aşan sürücülere ceza verilir. Evet, ben de çok yedim bu cezadan. Hatta bir anımı anlatayım. Bir gün Isparta'ya konsere gidiyorum. Tek başımayım arkadaşlar. Norm Ender konserine gidiyordum. Ben biraz hayranıyım Norm Ender'in. Biraz değil, çok hayranıyım. Konsere gidiyordum tek başıma. Ve affedersiniz söylemesi sıkıştım. Tabii benzinlik arıyorum yolda. Baktım yok, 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 yok. İleri doğru gittiğimde hani normalde hız sınırımı koruyorum. 110 hız sınırını geçmemeye çalışıyorum. İşte o %10 da devletimiz verdiği için 120'ye falan çıkıyorum en fazla. Dedim hani artık sıkıştık, bir benzinlik, bir petrol istasyonu bulayım. Bastım. 130 ve yani çok da değil öyle 170, 180'de de iyi ki de değil. 127, 128, 130 falan bu şekilde gidiyordum. 140'a falan da çıktı. Sonra bir tane araba gördüm ki Frene bastım ama çok geç oldu herhalde. Neyse onu geçtikten sonra benzinlik denk geldi. Sıkışmamı giderdim. Sonra arabaya bindim. Biraz daha ileride tabii kafamda o radar mıydı acaba falan diyorum. Sonra polis durdurdu ve hayatımda tuvalete verdiğim en yüksek ücreti o gün verdim arkadaşlar. Sabit hızlarla giden 3 sürücüye ait ölçülen hızlar aşağıdaki gibidir. Birinci sürücü 20 dakikada 36 kilometre, ikinci sürücü 15 dakikada 32, üçüncü sürücü 12 dakikada 23. Ama bizim hızımız yani cezamız saate göre ayarlanıyormuş. Bir saat kaç dakika? 60 dakika. Bunu da okey değil mi? Hepimiz biliyoruz. Hız sınırını aşarak ceza alması gereken hangi sürücü ya da hangileridir diyor. Birinci sürücüye bakalım. Birinci sürücü 20 dakikada 36 kilometre yapıyorsa 60 dakikada yani 1 saatte 3 ile çarpılmış, yine 3 ile çarpacak, 108 kilometre hız yapar. Ve paçayı kurtarır. Ceza yemedi. İkinci sürücü 15 dakikada 32 yapıyorsa 60'a gitmek için şöyle 60'da 15'ten 60'a çarptın. Kaç? 4 ile çarptın. O zaman bunu da 4 ile çarptın. 128 yaptı. Benim hızdan. İkinci sürücü benim hocam. Benim. Talha hocam. Talha Hoca Isparta'ya giderken 7 cezayı. Üçüncü sürücü 12 dakikada 23. 12'de 23 ise hemen 60'da. 12'den 60'a 5 ile çarptım. 23'ü de 5 ile çarptım. 23 çarpı 5 100, 115 yaptı. Evet, sadece ben yemişim arkadaşlar cezayı. Bir torbada sarı, kırmızı ve siyah toplar bulunmaktadır. Sarı topların sayısının kırmızı topların sayısına 3/7 oranı 3/7. Siyah topların sayısının sarı topların sayısına oranı da 4/5'tir. Bu torbada toplam 186 top olduğuna göre kaç tane kırmızı top vardır? Bir tane torbamız var arkadaşlar. Hatta torbayı falan çizmeyelim. Sarılara X diyelim. Kırmızılara Y diyelim. Bir de ne var? Z'miz var. O da siyah. Harfler demedim çünkü sarıyla siyahı karıştırırım ben. Siyah. Siyaha da Z dedik. Şimdi X bölü Y sarıların kırmızıya oranı 3/7. Siyah topların sarılara oranı, siyahların sarılara oranı Z bölü X de 4/5.
Toplamda 186 top varmış. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda ortak olan harfe iyi bakmamız lazım. İki tane oran bulduk ya. Şimdi x'e 3K, y'ye 7K derseniz olmaz. Çünkü aşağıda farklı bir ifade gelmesi gerekiyor. O zaman yani x'e 5K, z'ye de 4K diyeceksin. Ya 3 mü 5 mi? İşte burada şu devreye giriyor. X'in önünde 3 var, x'in önünde 5 var. 3 ile 5'in çarpımı, yani ekoku diyelim biz buna. Ekoku öğrendik. X'e 3 ve 5'in ekokundan yani 15K dedim. X'e 15K dediğinizde, bakın X'e 15K dediğinde 3'ten 15'e 5 ile çarpılmış, Y 7 de 5 ile çarpılacak. Yani Y de 35K olacak. Bu X. Z'ye geldim. X'e kaç demiştik? 15K demiştik. 3 ile çarpılmış. 3 ile de burayı çarptım. Z de 12K oldu. İşte hepsini aynı cinsten bulduk. Topladım. Buradan 47, 15 daha kaç yaptı? 62. 62K eşittir 186'ymış. K'mız arkadaşlar 3 geldi. Kırmızıyı soruyor bize. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Y idi. Y kaç K'ydı? 35K. 35 çarpı 3'ten 105 tane kırmızı topum vardır arkadaşlar. A eksi 1 bölü B eşittir C bölü A. A bölü C eksi 2 de B artı 3 bölü A eksi 1'miş. 3C eksi 2B ifadesini soruyor bize. Yapacağımız şey içler dışlar çarpımı. Hemen burada bir içler dışlar yaptım. A kare eksi A eşittir B çarpı C. Bu elimizde dursun birinci denklem olarak. İkincide de yine burayla burayı çarptığında dikkat, A kare eksi A eşittir. Çarpıyorum. B ile C'yi çarptım BC. B ile eksi 2'yi çarptım eksi 2B. 3 ile C'yi çarptım 3C. 3 ile eksi 2'yi çarptım eksi 6. Aynı ifadeler farklı şeylere eşitse bu farklı şeyler de birbirine eşittir. Yani B çarpı C eşittir BC eksi 2B artı 3C eksi 6. Bunlar birbirini götürdü. Doğru mu? Bizden istenen ifade şu. Eksi 2B artı 3C al burada da eksi 2B artı 3C. O zaman eksi 6'yı buraya attığında 6 eşittir 3C eksi 2B olarak karşımıza geldi ve cevabım 6 oldu. Gel üçlü orantı diyor burada da. Ne demekmiş üçlü orantı? A, B, C sayıları sırasıyla D, E, F ile orantılı ise A bölü B bölü C, D bölü E bölü F. Yani bunu da nasıl anlıyormuşum? A'nın D'ye oranı, B'nin E'ye oranı, C'nin F'ye oranına eşit. Bunun ismine de üçlü orantı diyorum.
Ve buradan hemen altındaki sayılara bakıp A'ya altındakine göre BK, C'ye DK, E'ye de FK diyebiliyormuşum. A bölü 2 eşittir B bölü 5 eşittir C bölü 7 ise A 2K oluyormuş gençler. B 5K, gençler diyemedim gençler. C eşittir 7K. Tamam. B artı C ifadesi. Al burada o zaman bunu diyeceğiz. A'ya 4K, B'ye 3K, C'ye de 5K. Dedim mi? Dedim. Şimdi A'ya 2A diyor. 8K yazdım oraya. B'de eksi 3K, C'de 5K. Eşittir 40. 13 eksi 3K'dan 10K eşittir 40. K dediğimiz değer de 4. K 4 ise B artı C'yi arıyoruz. B artı C kimden oluşuyor? 8K'dan oluşuyor. K'ya 4'ü yazdım. Cevabım 32. Bitti bu. Bitti. X, Y, Z birer pozitif tam sayıymış. Olduğuna göre X'in alabileceği en büyük değer. Tamam, bakacağız şimdi. Arkadaşlar 2x eşittir 3y eşittir 4z diyor. Burada da 2, 3 ve 4'ü ortak olarak bölen bir sayı lazım. Tamam, yanlış söyledim. 2, 3, 4'e ortak olarak bölünen bir sayı lazım. Bu sayı da 2, 3, 4'ün ekoku. Bak 6 değil. Kaçtır o zaman? 12. Hem 4'e hem 3'e hem 2'ye. 12 ve katlarını yazarsanız buraya, yani şuraya eşittir 12 yazarsanız soruyu çözersiniz. O zaman x'e 6K, hatta 12K diyelim. 12 direkt diyemeyeceğim. X'e 6K, Y'ye 4K, 12'ye eşit olması için Z'ye de 3K dedim. Ve bunlar pozitif ha. Pozitif ha. Tamam. Şimdi şu ifadeyi yazalım. X artı Y 10K. X artı Y 10K. 3K'yı çıkarttım 7K. 7K 60'ından 40 arasında. Şimdi burada normalde 7'ye bölersin falan filan ama K pozitif bir tam sayı olduğu için hemen değer verelim. 6 olsa 42. Demek ki 6'dan büyük. Yani 60'a gidebilir. 7 olsa 49. 8 olsa 56. 9 olsa 63. O zaman 63 geçti. O zaman K'ya 8 dedim. K'ya 8 dediğimde X'e maksimum, yani maksimum değerini bulduk K'nın. X ne oluyor? 6 çarpı 8'den 48 geliyor. Evet, yeni bir kural. A bölü B, C bölü D, E bölü F'ye eşit ve bu da K'ya eşitse A artı C bölü artı E bölü B artı D artı F de K'ya eşit. Ne demek bu? Şu demek. Mesela 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 6 eşittir 4 bölü 8 değil mi? Kardeşim diyor, üstleri topla diyor. 4'ü 3'ü 1'i topla diyor. 8.
2'ye 6'yı 3'ü topla diyor. 8, 8, 16. Bu da K'ya eşit diyor. Evet, bu da 1 bölü 2 sonuçta. Bunu diyor bize. Yani üstleri ve altları topladığımda K değeri değişmiyor diyor. Tamam. Okey, anladım bunu. MNP sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere diyor ki burada da kardeş diyor 1 bölü 2 sayısını 3 ile çarp mesela diyor. 3 bölü 6 olur. Bir şey değişir mi? Değişmez. Mesela 3 bölü 6 sayısını 5 ile çarp diyor. 15 bölü 30. Bir şey değişti mi? Oran değişti mi? Değişmedi. Mesela burayı 7 ile çarp diyor. 28 bölü 56. Değişti mi? Değişmedi. Yine K'ya eşit olur diyor. Ha bunu yaptın. Bunu yaptın. Sonra yine buraları topla diyor. Burada da. 15 ile 3'ü topladın. 18, 18, 28 daha 30, 46 geldi. Burada da 30, 56 daha 86. Buradan da 92. İşte 96 yazdık be. 92. Yine diyor K'ya eşit. Yani 1 bölü 2'ye eşit. Bu kural önemli. Peki nasıl uygulayacağız ona bakalım. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K. Ve 2C artı X çarpı A bölü 4B artı Y çarpı D de K'ya eşit. X çarpı Y ne diyor? Bakın. Bakın şimdi. Burada A ne ile çarpılmış? X ile. Burada B ne ile çarpılmış? 4 ile. O zaman tekrar K'ya eşit olması için B ne ile çarpıldıysa A da onunla çarpılması lazım. Yani A'ya 4 demen lazım. Diğerine baktım. Y çarpı D 2 çarpı C. C 2 ile çarpılmış. Yine K'ya eşit olması için D de 2 ile çarpılması lazım. Yani Y sayısı da yine 2. 4 ile 2'yi çarptın. 8 cevabına ulaştın. Buraya gel. F kaçtır diyor. Bir oran verilmiş. A bölü B, C bölü D, E bölü F eşittir 3 bölü 4. Tamam. 3A eksi 2C artı 4E 48. Bakın. A'da 3 gelmiş A'nın önüne. C'nin önüne eksi 2 gelmiş. E'nin önüne de 4 gelmiş. Hemen şunu yapayım. A bölü B'yi 3 ile çarpayım. Yani 3A bölü 3B eşittir diyorum. C bölü D'yi de eksi 2 ile çarpayım. Eksi 2C bölü eksi 2D eşittir. E bölü F'yi de 4 ile çarpayım. 4E bölü 4F. Bu yine kaça eşittir? 3 bölü 4'e. Biraz önceki kuraldan dedik canım. Tamam. Şimdi bunları da şöyle yapabiliyorduk. Şöyle yapabiliyorduk. Burayı toplayabiliyorduk. Bak amacım ne? Bunu oluşturmak. 48'i bulmak. 3A eksi 2C artı 4E bölü. Aşağıya da topla. 3B eksi 2D artı 4F. Bu da 3 bölü 4'e eşit. Bir şey değişmedi. Biraz önce öğrendik bunu. Tamam. Şimdi burası kaçmış arkadaşım? 48. Tamam mı arkadaşım?
Ve 2D eksi 3B, bak burada o da 16'ymış. Bunu soruyor bize. Yani bunu bulduğumuz zaman F'yi bulacağız. Şimdi 3'ten 48'e kaçla çarpılmış? 16 ile. O zaman burada 16 ile çarpılacak. Yani 16 artı 4F, 16 ile 4'ü çarparsam 64 olacak. 4F'de 64'ten 16'yı çıkarttım. Sanırım 48. Değil mi? Aman yanlış yapmayalım. F de eşittir 12 geldi. Bunu da atladım. Geçtim. Ha, burada ne diyor ona bakalım. A bölü B, C bölü D, E bölü F, K'ya eşitse bunların üssünü aldığımda, yani genişletme yapmıyorum, üssünü aldığımda bu sefer K'ya eşit olmuyor. Kaçıncı dereceden üst aldıysam K'nın da o dereceden üstünü almam lazım. Sayısal olarak görelim. 1 bölü 2 eşittir 3 bölü 6. İkiliden görelim. 1 bölü 2'nin karesini alalım. Ne olur? 1 bölü 4. 3 bölü 6'nın karesini alalım. 9 bölü 6'nın karesi 36. Bak yine 1 bölü 4. Yani en başta K'mız 1 bölü 2 idi en sade hali. Sonra ne oldu? 1 bölü 4 oldu. Karesine eşit oldu. Buraya geldim. X, Y, Z birer pozitif tam sayı. X bölü 2 eşittir Y bölü 3 eşittir Z bölü 4. X kare artı Y kare eksi Z kare eksi 75'miş. Bize şu ifadeyi soruyor. Bunu şöyle yapabilirsin. X'e 2K, Y'ye 3K, Z'ye de 4K'sını yapıştırdı. X kare 2K'nın karesi 4K kare. Y kare 3K'nın karesi 9K kare. Z kare de 16K kare. Eşittir eksi 75. Buradan ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Burası 13. Eksi 3K kare eşittir eksi 75. K kare eşittir. Kaç oldu? 25. K o zaman ya 5 ya da eksi 5. Şimdi K'ya eksi 5 dersen bunlar negatif olacak. Ama bize pozitif demiş. O zaman bu gitti. K kaçtır? 5. Biz neyi arıyoruz? X çarpı Y çarpı Z. O zaman bunları bulabiliriz. X zaten 2K. 2K çarpı 3K çarpı Z de 4K bölü 24. Bak bunu yazdım ki şunu gör diye. 4 kere 3 12, 2 kere 2 ile çarptı 24. Hop. Neye eşit oldu burası? K'nın küpüne. K'nın küpüne. Yani 5'in küpü 125.